Merhaba arkadaşlar, Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Bugünkü videomu antoryum çiçeğimle açtım. Ee, saksı değişimi yapacaktım arkadaşlar. Ee, boşalttım. Saksımı falan e, yerleştirecektim. Hadi bir arkadaşlarımla paylaşayım dedim değerli takipçilerim. Ee, boşalttım saksımı. Köklerini falan temizledim arkadaşlar. Biraz kurumalar falan olmuştu. Ee, şuralarda kurumalar olmuştu. Kurumalarını aldım. Ee, yapraklarında sararmalar olmuştu. Onları hepsini temizleyip attım arkadaşlar. Ee, birazcık kökleri fazla uzamıştı. Onları da kestim makasla. Ee, şimdi bir de şöyle bir parça küçücük bir şey vardı kökünden. Bunu da aldım içinden. Ee, yeni bir antoryum olacak. Bunu da başka bir saksıya koyacağım. Önce şeye koyacağım, bardağa koyacağım arkadaşlar. Birazcık büyüdükten sonra daha sonra saksıya alacağım. Pet bardaklara koyacağım. Biraz büyüsün, ondan sonra saksıya alacağım. Böylece bir antoryumum daha olacak. Antoryumun çoğaltması öyle oluyor arkadaşlar. Ben hiç yapraktan çoğaltmadım, bilmiyorum. Denemedim hiç. Böyle kökünden alıyorum. Öyle çoğaltıyorum. Ee, şimdi içine şu taşlardan koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir taşlarım var. Şöyle bir taşlarım var değerli takipçilerim. Ee, bunlar çiçekçilerde satılıyor. Ee, toprak falan satılan yerlerde oluyor. Bu taşların ismini unuttum ben. Bunu koyacağım antoryumun saksısına. Çünkü antoryum fazla su tutmasın diye kökü. Direkt verdiğimiz su hemen altına insin. Şöyle koydum. Biraz da e, toprak koyacağım üzerine. Şimdi temizlediğim antoryumumu e, saksıya yerleştiriyorum. Şöyle. Tek eline biraz zor oluyor ama biraz da şu taşlardan koyacağım sağına soluna. Şöyle.
Bakın saksının içine biraz da koydum. Şimdi üzerine e, toprağını koyacağım. Böyle bir de e, bir parça arkadaşlar paslı e, salça kutusu vardı, koymuştum dibine. Bunu tekrar koyacağım. Buradan e, demir vitaminini alsın. Şöyle koydum bakın. Paslı teneke parçası. Yani salça kutusu koymuştum. Onu tekrardan içine koydum. E, şimdi yanlarını e, toprakla dolduracağım. Böyle tek elle biraz uğraştırıyor ama yapacağım sizler için. Şöyle elimle toprağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Pencerenin iç kısmına koyacağım arkadaşlar. Ee, çünkü direkt güneşi sevmiyor. Şu an, şimdi kış olduğu için yakıcı, yakıcı güneş olmadığı için fark etmiyor. Bu arada arkadaşlar biraz konuşmamda sıkıntı var. E, diş yaptırıyorum da. Yani değerli takipçilerim, biraz e, zorlanıyorum. İmplant yaptırıyorum. Azıcık biraz sıkıntım var dişlerimde. Onu da size söylemiş olayım. Konuşmam birazcık değişmiş. Bakın böyle yerleştirdim. Bu kadar. Birazcık da taşlardan üzerine koyacağım. Şöyle görüntü güzel olsun. Birazcık da can suyu vereceğim değerli takipçilerim. Ee, şunu da şöyle bir bardağın içine koyacağım. Onun içine de birkaç tane şöyle taşlardan atacağım. Taş attım. Ee, içine, bardağın içerisine taşı koydum. Burada köklensin bu, biraz büyüsün. Daha sonradan büyük saksıya alacağım. Fazla büyük saksı olmayacak arkadaşlar. Ee, saksı numarası fazla büyük olmasın. Ee, yoksa güzel olmaz.
Büyüdükçe saksı değişecek. Büyüdükçe çiçeğimiz, antoryumumuz ona göre e, saksı numarasını yükselteceğiz. Neyse, ben burada videomu sonlandırırım arkadaşlar. Öyle bunu yerleştireyim. Bursa'dan kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.